Merhaba Pokemon dostları, Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Yine bir tier list videosundayız. Bu sefer gym liderleri sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Evet, bir hayli fazla gym lider var arkadaşlar gördüğünüz üzere. O yüzden ben hemen başlıyorum. Çünkü çok böyle 20-30 dakikalık bir video da olmasın. Biraz kısa gitsin diye düşünüyorum. Elimden geldiği kadar sıralamayı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. S, A, B, C, D şeklinde zaten az çok biliyorsunuz ne olduğunu. Açıkçası şöyle baktığım zaman çoğunun ismini ilk görüşte hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden yani mazur görün beni. Yani bakar bakmaz bunun ismi neydi diye 2 saatte düşünmek istemiyorum. Karışık koymuşlar. Biz de karışık gideceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Zannedersem burada trainer kaptan, trial kaptanları ve şeyleri, kahunaları da eklemişler arkadaşlar. Hepsi bir arada yani. Başlayalım. Zaten uzun olacak işimiz. Umarım bu kadar fazla şeyde sıralamayı düzgün tutturabiliriz. Evet, Iluma ile başlıyoruz. Iluma'ydı galiba bu arkadaşın adı. Trial kaptan. Kendisini çok fazla sevmiyorum açıkçası. C'ye koydum hemen. Bu arkadaşı da çok fazla sevmiyorum. Neydi bunun adı? Kiawe. Kiawe iyidir. Kiawe'yi severiz. A'ya koyuyorum kendisini. Neydi? Malvi miydi? Neydi adı? B'de olsun. Yani B'de yer alır diye düşünüyorum. Arkadaşı da sevmiyorum çok fazla. Hatta bu D'de yer alabilir ya. D'de yer alsın bence. Çok yani gereksiz bir karakter gibi geliyor bana. Komik olsa da. Ah isimlerini böyle görünce hatırlayamıyorum. Dilimin ucunda ama boşver isimler. Siz zaten karakterlerin kimler olduklarını az çok biliyorsunuz. Severim ama kendisini ama çok güç olarak çok güçlü görmediğim için de B'ye koyuyorum. Yoksa sevdiğim bir karakter. Peri Gym lideri Mina, ismi Mina'ydı galiba. Mina iyi bir karakter ya. O da B'de yer alabilir bence. Kahunalara geçtik şu anda. Hala, Kahuna Hala. Yani A seviye olabilir. Evet, A seviye olabilir. Olena mıydı? Adını tam hatırlayamadım. O da A seviye benim için. Ama şu iki arkadaş, hatta sen C seviyede yer alacaksın. Yani şu ikisi, şu biraz neyse de bu elemanı sevmiyorum. Bu ikisi de burada yer alır bence. Evet, galiba 7. nesil bitti. Değil mi? 7. nesil bitti. Şu an bu Roxanne mıydı bu karakterin adını? Roxette miydi? Roxin miydi? Neydi? Tam hatırlamıyorum. 3. nesildeki ilk şey değil mi bu? İlk rozet. Yani C seviye benim için. Çok etkili bir gym lideri değil açıkçası ama güzel bir kız yani.
Bu neredeydi ya? Bu su eğitmeniydi galiba, değil mi? Son rozette mi çıkıyordu bir yerde karşımıza? Hangi oyundaydı o ya? Bir türlü gelmedi aklıma şu an. Omega Ruby Alpha Sapphire'de değildi. Black White'da mıydı acaba? Bir yerde son şeyde çıkıyordu. 8. rozet olarak çıkmıyor muydu bu ya? Neyse, uzatmaya gerek yok. B seviye diyelim. Çok yani sevdiğim bir gym lideri değil. Bu arkadaş da B seviye. Of, benim için önemli gym liderlerinden biridir kendisi. Flannery'ydi galiba da, değil mi? Severiz kendisini. Norman da gerçekten iyi bir gym lideri bence. Güzel yani. A kalite bence. Uçuş. Bu uçuş gym liderler birbirine çok benziyor ya. Bu kimdi tam hatırlayamadım. Yani hangi oyundaydı onu hatırlayamadım. XY'de miydi bu ya? Omega Ruby 3. nesilde de olabilir. B seviye. Bu ikizleri sevmiyorum. C seviye. Ha, Wallace mıydı? Wolverine, Wallace'tı galiba. Bence bu S seviye bir gym lideri arkadaşlar. Zaten sonra Elite Four oluyor biliyorsunuz. Bu arkadaşı çok seviyor muyum? Hayır. C'de, B'de yer alsın ya. B'de çok yer alan olacak gibi duruyor. Johto'daki ilk gym lideri, ismini şu an hatırlayamadım ama kötü bir gym lideri değildi ya. Ben seviyorum. Animede de çok severdim kendisini. A seviye bir gym lideri benim için. Baxi yine aynı Johto'daki galiba Johto sırasına geçtik şu an, değil mi? Evet, Johto sırasına geçmişiz şu an. Baxi B seviye bir gym lideri benim için. S seviye. Diyeceksiniz niye? Bence çok zor bir gym lideri. Onu söyleyeyim. Yani çok zor. Yenmesi çok zor. Aynı zamanda iyi de bir gym lideri. Gerçi rozeti vermeyip ağlıyor falan ama olsun. A seviye. A seviye. Garip bir ismi vardı. Şu an hatırlayamadım. B seviye. Çok sevmiyorum. Bunlar şey arkadaşlar, Johto'nun yani Gold Silver'ın şeyleri. Gym liderleri. Jasmine'i severim. A'da yer almalı benim için. En çok sevmiyorum. B'desin. S seviye. Kesinlikle S seviye. Benim için gym liderleri arasında. Hatta animede bu karakteri tekrar görmeyi çok isterim ya. Umarım tekrar görüşürüz. Yani tekrar karşılaşırız. Evet, galiba 6. nesle geçtik şu anda. 6. nesil gym liderlerinde aslında bu kızı seviyorum. Ama ben çok da güçlü görmediğim için B seviyeye koyacağım.
Bu elemanı hiç sevmiyorum ya. Niye bilmiyorum ama hiç sevemedim yani. O Korrina. Korrina A seviye bir benim için gym lideri. Bu arkadaş benim için hatta D seviye. Hiç etkisiz. Tamamen. Bizim eleman Allah A seviye olmaz ya. Yani B seviye, A seviye. Ya şimdi animede ana karakter diye torpilde geçmeyelim. Bence B seviye. Oo, Valerie. Valerie benim açımdan baktığımızda S seviye ama yani bunu tam olarak neye göre değerlendirelim? Güç olarak mı, sevdiğim karakterler olarak mı diye baktığımız zaman hani biraz da tabii gücünü de ele alalım. Her ne kadar belki de en çok sevdiğim gym liderlerinden biri olsa da S'ye de çıkarmayayım. A'da kalsın. Evet, S seviye. S seviye bence gayet başarılı. Hatta şu iki karakteri birbirine çok benzetirim ben ya. Değil mi? Yani çok böyle benzer karakterler. Evet, XY oyunlarının yani Kalos'un son gym lideri neydi? Walrus muydu? Neydi bu adamın adı ya? Şimdi hatırlayamadım. Ya iyi, güçlü de bir gym lideri ama ben kendisini çok fazla sevmiyorum ya. O yüzden A'ya koyacağım. S'ye çıkarmıyorum. Evet, birinci nesle geçtik galiba. Birinci nesilde Brock S seviye ya. Brock yani her türlü S seviye bir gym lideri bence. Misty o kadar değil. Misty A seviyeye koyarım. Yani bunlar tabi biraz da duygusal bağlılığımız da var bu karakterlere şimdi yani. Oo, bu ya birinci nesildeki gym liderleri çok kaliteli ya. Baktığınız zaman yani bence çok kaliteli. Mesela yüzbaşı da kesinlikle S seviye bir gym lideri. Erika B seviye ya. Erika yok. Bu ikisi aslında şey yani pardon. Şu. Şu ikisi aynı gym'in gym liderleri. O yüzden nasıl değerlendireceğiz bilmiyorum ama Koga sonra Elite Four oluyor galiba. O mangada mıydı? Mangada Elite Four oluyordu da. Oyunlarda oluyor mu? Tam hatırlayamadım şu an. Koga A seviye bir gym lideri bence. O Sabrina bence S seviye. Çok severim. Bu eleman da A seviye. Giovanni S seviye. Yani bakın birinci nesilde gym liderleri çok dediğim gibi yukarılarda. Aya mıydı? Neydi öyle bu karakterin adı? Bu B seviyede kalsın. Çok da yukarı çıkarmıyorum. Sonunda bir derli toplu tekrar bir bakacağım arkadaşlar. Hızlı ilerliyorum ama. Evet, kaçıncı hala şeyde miyiz ha? Ulan bu gym lideri miydi? Sonradan bir gym lideri falan oluyor bu galiba. Öyle bir şey vardı değil mi?
Dur bakayım. Red'de falan gym lideri değil. Yellow'da mı gym lideri? Yo, Yellow'da da değil. Bu niye burada ya? Nerede gym lider oluyordu bu? Bir yerde gym lideriydi. Son rozeti bu veriyordu hatta ya. Hangi oyundaydı o? İlk oyunları unutmuşuz ya. Tekrar oynamak lazım valla. Ya S seviye tabii ki. Dördüncü nesile mi geçtik? Dördüncü nesilde bu elemanı severiz. Animede de severiz. Yani A seviye güzel. B seviye. Mesela bu da Korrina'ya çok benziyor değil mi? Yani Korrina ile çok böyle eş diyorum. Ama bu karakter benim için C seviye, B seviye diyelim. Hadi B diyelim. C sevmiyorum. O Fantina. Fantina'yı severim ya. A seviye. Bu eleman da hiç fena değil ama yine de A seviyeyi hak ediyor. Şeyin babasıydı bu değil mi? Nerede o karakter? Şunun babası. Yani kendisini A'ya koyduk. Babayı da A'ya koyalım tabii ki. Dördüncü nesildeki 7. rozetin sahibiydi. Bu B seviye bir karakter. Ama Volkner'dı galiba. S seviye bir gym lideri benim için. Zaten genellikle 8. rozeti verenler yukarılarda yer alıyor. Evet, 5. nesil kaldı ve bakayım. Evet, sadece 5. nesil kalmış. Bu arada benim karıştırdığım bir karakter var. Şu karakterle nerede o? Ben bir karakteri az önce karıştırdım. Şu. Şunla şunu karıştırdım arkadaşlar. Bu Johto'daki ikinci rozeti veren elemandı değil mi? Şimdi hatırladım ama derecesi gene burada. Evet, 5. şey kaldı. 5. nesil kaldı sadece. Onu da halledeyim hemen. Bu üçü aynı rozeti veriyordu. Tabi bu üçü içerisinde animede görünmesi nedeniyle Selil miydi? Neydi adı lan bunun? İsimleri hep unutuyorum ya. Üf. Yani bu benim için B seviye bir karakter. A seviye olabilir mi ya? A seviye bir karakter ama şunlar C seviye bir karakter. Ne ortalarda doğru düzgün göründüler ne bir etkileri oldu. Ve C seviye yine. B seviye. Bu da B seviye. Her ne kadar çok güzel olsa da. B seviye. B seviye. C seviye. A seviye. Bu da B seviye.
S seviye. Seren miydi? Ceren miydi? Neydi bunun adı? Bu karakter de Roxy miydi? Neydi? Bunu da çok severim ben ya. A seviyeye koyarım bunu da. Bu elemanı çok sevmiyorum. B seviye. Şimdi şöyle arkadaşlar, tamamladık ama bir bakayım. O kadar çok karakter var ki belki hak etmeyenler olur yerini falan. D'ye bakalım. Mesela buradan D'ye düşürmem gereken karakterler var mı? Yani düşmeye de gerek yok ya. Bunlar çok da D'lik değil yani. B'ye bakıyorum. Bence B seviyede gayet güzel. Yani. A seviyeye bakalım. A seviyeden hem ya yukarıya da aşağı inmesi gereken var mı diye düşünüyorum. Şunu B'ye atalım ya. Bu A'ya fazla bence. Değil mi? S'ye bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, gym liderleri söz konusu olduğunda benim listem bu şekilde sıralandı. En yani karizma, en başarılı bulduğum, en sevdiğim gym liderleri işte S seviyede yer aldı. Onun bir tık altında A seviyedekileri de gerçekten seviyorum. Yani hatta yani A seviyedeki bazılarını S'ye direkt koyardım ama dediğim gibi yani gücünü de olaya kattığımızda biraz güçlü karakterlerin de olmasını istedim. O yüzden Valerie gibi karakterler A'da kaldı. Yoksa direkt sevgi olarak baksam çok değişik olabilirdi liste. Evet arkadaşlar, çok da uzatmadım umarım. 14 dakikada falan halletmiş olduk bu kadar şeyi. Gym liderleri bu şekildeydi. Elite Four'u yaptık. Gym liderleri de yaptık arkadaşlar. Bakalım devamında neler olacak. Tier listlerimiz devam edecek arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza ücretli destek olabilirsiniz her zaman biliyorsunuz. Kanalımıza destek olan arkadaşların ismini de öğrenerek videoma son veriyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.